az az sık sık yemek. Bundan daha büyük sağlığa yapılmış bir ihanet yok. Az az sık sık yemenin bir başka adı pis boğazlıktır. İnsan günde 6-7 defa beslenmez. Ara öğünler, şu atıştırmalıklar, bu saçmalığı bırakın. Bir pankreasınız bir dinlensin bir karaciğeriniz bir dinlensin. Aralıklı oruç prensibi 16 saat kadar kalori almamayı öngörüyor. Bunda mekanizması gayet basit. Akşam 8'den sonra hiçbir şey yenilmiyor. Zaten kimsenin yememesi lazım. Akşam 8'den sonra yenilen yemek sindirilemez. Uyku kalitesini bozar. 12'de yattığımızı varsayalım gitti 4 saat. 8 saatimizi de yatakta uykuda geçirdiğimizi düşünürsek ne oldu? Gitti 12 saat. Kahvaltıyı atlıyoruz, ilk öğünümüzü 12'de yiyoruz. Açlık süresi veya oruç süresi düşünecek olursanız hep bir 4 saat. Ama o 4 saat metabolizmamızın yağ yakma moduna girmesi için en önemli o 4 saat.